Merhaba canım insanlar, bana sora hoş geldiniz. Sözcük türleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizinle edatı yani ilgeci işleyeceğiz. Edat ve ilgeç aynı şey, bunu unutmayın arkadaşlar. Bakalım tanımına neymiş bu edat? Tek başınayken bir anlam taşımayan, başka sözcüklerle birlikte kullanıldığında farklı farklı anlamlar kazanan ve başka sözcüklerle birleşerek isim, sıfat, zarf öbekleri oluşturan sözcüklermiş edatlar. Yani tek başınayken bir anlam taşımayan. Mesela kendini düşün, tek başınasın. Sen kendi kendine konuşuyor musun? Böyle çok duygusal olmadığın zamanlarda dışında ya da çok sevinçli olmadığın zamanlar dışında kendi kendine konuşuyor musun? Hayır, konuşmuyorsun. Konuşuyorsan bir problem var demektir. Ama mesela bir arkadaşın yanına geldiği zaman onunla konuşuyorsun. Senin muhabbetin daha anlamlı oluyor. Sohbetin daha anlamlı oluyor. Bu yüzden başka sözcük dediğimiz şey ne? Başka sözcük senin arkadaşın. Tamam mı? Tek başınayken sen çok da anlamlı bir sohbetin olmuyor tek başınayla. Ama arkadaşınla, yani başka sözcüklerle birleştiğin zaman, bir araya geldiğin zaman bir muhabbet ediyorsun, sohbet ediyorsun. Bu kaliteli bir vakit geçirmeni sağlıyor. Bu da birlikte anlamlara geldiğini gösteriyor. Farklı farklı anlamlara anlamlar kazanıyormuş. Yani siz de arkadaşınızla bir araya geldiğinizde farklı farklı konulardan bahsetmiyor musunuz? Ediyorsunuz. Mesela iş hayatınızdan bahsedebilirsiniz, okul hayatınızdan bahsedebilirsiniz, özel hayatınızdan bahsedebilirsiniz. Edat da aynı o şekilde. Mesela benzerlik anlamı katabilir, üstünlük anlamı katabilir, değişik değişik anlamlar katabilir. Yani sen arkadaşınla bir araya geldiğin zaman birden çok konuyla ilgili konuşuyorsun. Farklı farklı konuyla ilgili konuşuyorsun. Edat da aynen o şekilde. Başka sözcüklerle bir araya geliyor ve farklı farklı anlamlarda kullanılabiliyor. Yani bu anlamlar dediğim gibi benzerlik, üstünlük ve daha dahası olacak. Göreceğiz ilerleyen slaytlarımızda. Tek başına kullanılan edatlarımız var. Bir de başka sözcüklerle birleşerek kullanılan edatlarımız var. Şöyle söyleyeyim. Tek başına kullanılabilen başlıca edatları ben sana söyleyeyim. Sanki edatım var. Sade edatım var. İle, üzere, için edatım var. Mi edatım var. Kadar, denli, gibi, değil. Bunlar tek başına da kullanılabiliyor. Ama herhangi bir anlamı yok. Sen bunları gördüğün zaman bunlara direkt edattır diyeceksin. Ama, ama, ama. Bak şurada sarıyla işaretlemişim tek, ancak, yalnız, ondan sonra bir. Bu kelimeler hem edat oluyor hem de bağlaç oluyor. Bunu nasıl ayıracağız biliyor musunuz? Bak şimdi burada sadece'nin de yanına bir yıldız koymuşum. Şöyle tek anlamı, tek edatı ancak, yalnız ve bir. Bunlar sadece anlamına geldiği zaman edat oluyor ama sen onu cümlede sadece anlamının dışında da kullanabiliyorsan, eğer cümleyi cümleden çıkarıp ancak, yalnız, tek ya da bir yerine ama kelimesini kullanabiliyorsan ve kullandığında cümlede herhangi bir Anlam bozulması olmuyorsa bu bağlaçtır arkadaşım. Bu kadar basit. Sen bunun ayrımını cümleden tek, ancak, yalnız bir sözcüklerini çıkaracaksın ve amayı koyacaksın. Eğer cümlede herhangi bir anlam bozukluğu olmuyorsa bu bağlaçtır kardeşim. Ama geliyorsun koyuyorsun tekin yerine amayı, anlamsız bir cümle oluyor. O zaman bu edattır. Çünkü edatlar cümleden çıkarıldığı anda cümlenin anlamında bir bozulma meydana geliyor. Kısaca bir örnek vereyim sana. Şöyle söyleyeyim. Markete yalnız gitti. Buradaki yalnız edat mı bağlaç mı? Şimdi yalnızın yerine ben ama getiriyorum. Farz et ki yalnız yok. Markete ama gitti dediğim zaman anlamlı bir cümle oluyor mu benim minik turtam? Hayır, olmuyor. Çok anlamsız bir şey oluyor. Ama seninle gelirim, seninle gelirim, yalnız benimle barış. Barış. Bak, seninle gelirim, yalnız benimle barış. Bunlar küs ama seninle gelirim diyor, yalnız benimle barış. Yalnızı çıkardım yine cümleden. Yerine amayı koydum. Seninle gelirim ama benimle barış. Ne olur barış. Lütfen barış. Gördün mü? Bak, cümlenin herhangi bir anlam bozukluğuna sebebiyet vermiyor. Çünkü buradaki yalnızımız bizim bağlaç. Anladın mı benim minik turtam? Yani demek istediğim şu. Yalnız, ancak, tek, bir. Bunlar tek başınayken bir edattır ama aynı zamanda bağlaç da olabiliyor. Sen edat ve bağlaç farkını nasıl anlayacaksın? Bu üç kelimenin yerine amayı koyacaksın. Eğer cümle anlamlı oluyorsa amayı koyduğun zaman bu bağlaçtır. Ama bu cüm-, bu üç tane, dört tane kelimenin yerine sen amayı koyduğun zaman anlamsız bir şey çıkıyorsa ortaya, cümlede bir bozukluk meydana geliyorsa bu da edattır. Çünkü edatlar cümleden çıktığı anda cümlede anlam bozukluğuna neden oluyor. Anladın diye düşünüyorum benim minik turtam. Geçiyorum bir sonraki slaytıma. Çıkma hal ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. Çıkma hal ekimiz neydi? Mesela evden dediğim zaman danden hemen aklımıza geliyor. Danden benim çıkma ekimdi ya da tan, ten. Bunlar benim çıkma ekimdi. Den başka, senden başka, den ötürü, senden ötürü, den gayrı, den beri, den önce, den evvel, den sonra, den dolayı. Bunlar hep çıkma hal ekiyle kalıplaşmış edatlarımız oluyor. Geliyorum yönelme hal ekiyle. Bunu görmeyebiliyoruz. Çünkü bir tane harfimiz bir önceki kelimeye birleşiyor. O yüzden bunu bazen görmeyebiliyoruz. Şöyle mesela eve kadar dediğim zaman ben bunu görmüyorum. Bu yokmuş gibi sanki.
Bundan dolayı kadarın edat olduğunu da görmüyorsun. Ama unutma bak, bundan önce, kadardan önce bir kelimemiz var ve kadarın e harfi buna bağlanmış. Bu yüzden dikkat etmeni istiyorum. Burada herhangi bir edatı kaçırmanı istemiyorum. Yönelme halekimiz de e ve ay'dı. Unutma, hatırla. E deyin, edek, e karşın, e dair, e kadar, e göre, e rağmen, e doğru. Bunlar da yönelme halekiyle kalıplaşmış edatlarımızdı. Edatların bir de özellikleri var benim canım insanlarım. Bakalım edatların özellikleri nelermiş? İsimlerle birleşerek sıfat ya da zarf grubu oluşturuyorlarmış. Bakalım. Sabahtan beri sana olanları anlatmaya çalışıyorum. Ne zamandan beri diye soruyorum. Sabahtan beri. Burada bir zaman zarfımız var. Ne zamandan beri? Sabahtan beri. Bacak kadar çocuk. Bakın burada çocuk isim arkasına gelmiş hemen bacak kadar. Burada bir sıfat özelliği var. Sıfat grubu oluşturmuş. Taş gibi yürek. Burada yine bir yüreğimiz var. Yüreği taşa benzetiyor. Burada da yine bir sıfatımız var. Sıfat grubu oluşturmuş. İsim tamlamasında tamlama unsurundan biri olabilir diyor. Tamlama unsurundan biri. Neydi tamlayan? Tamlanandı bizim tamlama, tamlama unsurumuz. Senin gibisi. Bak zaten burası tamlayan. Gibisi tamlanan. Burada tamlanan unsuru olmuş gibi bizim edatımız gibiydi ve burada da tamlanan unsuru. Onun kadarını biz de görmedik. Onun zaten o zamir nun tamlayan, kadar bizim edatımızdı. Kadarı tamlanan. Buradaki iki edatın ikisi de tamlanan olmuş. Yani isim tamlamasında tamlama unsurundan biri olabilir diyor. Tamlayandan tamlanan olmuş. Tamlayan çıkmamış meydana, sadece tamlanan olmuş ikisi de. Devam ediyorum. Başka sözcüklerle birleşerek nesne, tümleç, yüklem göreviyle kullanılabilir. Bu kadarını senden beklemezdik gerçekten. Neyi beklemezdik diye soruyorum. Neyi beklemezdik? Bu kadarını. Bak burada nesne. Bu benim için nesne. Bunları zaten cümle öğelerinde göreceğiz. Ama yine soracağımız soruyu bilirsek her türlü bütün soruları da cevaplayabiliriz doğru bir şekilde. O, bu kadarını beklemezlikteki buradaki ını daha sonra iler, ilerleyen videolarda göreceğiz. Belirtme eki olacak ve burada da belirtili nesne söz konusu. Bizim tayfa sınava aslanlar gibi hazırlanıyor. Nasıl hazırlanıyor diye soruyorum. Aslanlar gibi, burada bir tüm, tümlecimiz söz konusu. Çünkü önünde eylem var. Saçları sapsarı lapiska gibiydi. Bakın burada gibi zaten direkt ek eylem alarak yüklem olmuş. Ek eylemi de iki üç video sonra falan göreceğiz. Edatlar isim çekim eklerinden birini aldıklarında ad gibi kullanılırlar. İsim çekim eklerinden birini almış mı? E almış. O kadarını diyor burada. Bunun gibisini yine aynı şekilde ikisi de isim olarak kullanıldı burada.
Başlıca edatlar ve kattıkları anlamlara gelmeden önce şu güncellemelerin olduğunu söyleyeyim size. Arkadaşlar ben bu slaytı hazırladığımda güncellemeler, güncellemeler henüz olmamıştı. Ama son yapılan değişiklikle beraber M E B dört tane güncelleme getirmiş. O güncellemeleri de böyle tek tek slaytlara yazmak, sıkıştırmak zorunda kaldım. Çünkü bu konunun güncellemeleri oldukları için böyle kenara yazdım. Ama merak etmeyin, yine anlatım aynı anlatım olacak. Ben size ayrıntılarıyla anlatacağım. Güncellemeyi de siz de öğrenmiş olacaksınız. Çünkü güncellemeler, güncellemeler geliyor ne yazık ki. Bunlara da duyarlı olmamız gerekiyor. Geliyorum, ne diyor? Başlıca edatlar ve kattıkları anlamlar. Pamuk gibi bir bebekti. Bakın burada bir benzetme anlamı var. Bir bebekti. Hani demiştim ya videonun en başında edatlar farklı farklı anlamlara geliyor. Hani sen arkadaşının bir araya geliyorsun ve farklı farklı konulardan bahsediyorsun. Burada da edatlar farklı farklı anlamlara geliyor. Bakın burada bir benzerlik anlamı kurmuş mu? Kurmuş. Gibi edatı burada bir benzerlik anlamı kurmuş. Valizini aldığı gibi dışarı çıktı. Buradaki gibimiz de bir tezlilik anlamında. Hani aldığı gibi, kaptığı gibi dışarı gitti. Burada bir tezlilik anlamında kullanılmış. Bugün hava yağmurlu olacak gibi. Bakın burada bir olasılık var. Eğer gibi olmasaydı bugün hava yağmurlu olacak dediğim zaman burada bir kesinlik söz konusu. Ama gibi dediğim zaman buradaki kesinliğim gidiyor ve olasılık olabilecek anlamı veriyor. Geliyorum için edatıma. Arabamız bozulduğu için yolda kaldık. Arabamız bozulduğundan dolayı, bozulması nedeniyle yolda kaldık. Burada bir neden sonuç. Daha doğrusu sonuç yok. Gerçi var şurada, yolda kaldık. Neden yolda kaldık? Arabamız bozulduğu için bir neden sonucumuz var burada. Biraz hava almak için dışarı çıktık. Neden dışarı çıktık? Biraz hava almak amacıyla dışarı çıktık. Burada bir amaç cümlemiz var. Bu çorapları çocuklar için aldım. Ne için aldım bu çorapları diye soruyorum. Kimin için aldın? Çocuklar için aldığını görüyorum. Çocuk, çorapların çocuklara ait olduğunu biliyorum. Burada bir aitlik anlamı katmış. Sınavı kazanmak için her zorluğa katlandı dediğim zaman e, bu zorluğa katlanmasının sebebi ni? Uğrunu anlatıyor. Sınavı kazanmak. Bu bilgisayar için ne kadar istiyorsun? Bir karşılık var. Bir bilgisayarın ederi var, fiyatı var. Bir de ne kadar istiyorsun diye sorduğunda bir para söz konusu. Burada bir karşılıklık söz konusu. İleriye geliyorum. Çok özür dileyerek şuraya geliyorum. Güncelleme birden başlıyorum. Şimdi güncelleme bir neydi biliyor musun? Ait sözcüğü edattır arkadaşlar artık. Ama her zaman değil. Ne zaman biliyor musun? Sadece ilgilendiren anlamı kattığı zaman edat oluyor. Ait sözcüğü edat ama ama şunu da unutma, ilgilendiren anlamı kattığı zaman sadece edat. Onun dışında her zaman ait sözcüğü edattır diyemiyorum. Ona ait ne varsa hepsini çöpe attım. Şimdi burada bir aitlik söz konusu var mı? Evet, çünkü bak çöpe attığım şurada ona ait ne varsa hepsini çöpe attım. Çöpe attıklarım ne? Kime ait? Ona ait.
Çöpe attığım ne varsa, bütün her şeyi çöpe attığım ne varsa ona ait olduğu için bu bir ilgilendiren, onu ilgilendiren şeyleri ben çöpe attım. Çünkü ona ait şeyler olduğu için burada bir ait kelimesi var ve bir edat olarak kullanılıyor. Ama sadece ve sadece lütfen unutma benim minik turtam, ilgilendiren anlamı kattığı zaman o zaman edat oluyor. Onun dışında edat olmuyor. Tamam. Geçiyorum bir sonraki slaytıma. İle edatıma geliyorum. Sinemaya arkadaşımla gittim. Burada bir birliktelik söz konusu. Sınav heyecanıyla kimliğimi unuttum. Neden kimliğini unuttun? Sınav heyecanıyla bir neden anlamında kullanılmış. Hastaneye ambulansla gitmiş. Hastaneye neyle gitti? Aracı gösteriyor. Ambulansla gitmiş. Ya da hastaneye arabasıyla gitmiş desem de yine arabasıyla dediğim zaman oradaki de araç olur. Müdür telaşla içeri girdi. Müdürün durumunu durumunu anlatıyor. Nasıl içeri girdi? Telaşla içeri girdi dediğin zaman durumu söz konusu burada. E kadar okulun önüne önünde yarım saat kadar bekledim. Yaklaşık yapma. Yarım saat değil ama yaklaşık olarak yarım saat kadar. Burada bir yaklaşıklık anlamı var. Hiç kimseyi onun kadar sevmedim. Bir karşılaştırma söz konusu. Onun kadar ve hiç kimseyi karşılaştırıyor. Konuyu iki güne kadar tamamlamalıyım. Zaman iki güne kadar. Annem melek kadar güzel bir kadın. Annesiyle meleği kıyaslıyor ve onun melek kadar güzel olduğunu söylüyor. Burada da bir benzerlik söz konusu benim pıtırcığım. Geliyorum güncelleme iki. Diye sözcüğü artık edat da olabiliyor. Çünkü biz diye'yi bugüne kadar hep zarf fiil olarak biliyorduk. Hep zarf olarak biliyorduk. Ama artık edat da olabiliyor. Unutma benim değerlim. Diyerek veya adında anlamı kattığı zaman edat oluyor ama. Bak burada yine ince çizgimiz bu. Diyerek veya adında anlamı kattığı zaman diye sözcüğü de artık edat olabiliyor. Aç kalmasın diye yemek hazırlayıp dolaba koymuş. Neden yemek hazırlayıp dolaba koymuş? Aç kalmasın diye. Buradaki diye kelimemiz ne oluyor? Edat oluyor. Buraya zarf demiyoruz kesinlikle. Çünkü zaten öndeki de isim, yemek şey değil, fiil değil. Aç kalmasın diye dediğim zaman buradaki edat, edat, edat unutma. Defne diye birini tanımıyormuş. Defne adında birini tanımıyormuş. Ne demişim zaten? Diyerek ve adında anlamı katıyor. Defne diye birini tanımıyormuş dediği zaman Defne adında birini tanımıyormuş. Aynı anlama geliyor. Buradaki her iki diyem de benim edatım oluyor. Zarf da olabiliyor, edat da olabiliyor. Zaten zarf olan diyeleri kolaylıkla ayırırsın. Çünkü sen bugüne kadar diyeyi zarf olarak biliyordun. Ama sadece diye, diyerek ve adında anlamı kattığı zaman diyeye edat diyebileceksin. Benim minik turtalarımın anladığını düşünüyorum ve bir sonraki slayta geçiyorum. E göreye geldim. Mezuniyete göre bir elbise arıyorum. Mezuniyete uygun bir elbise. Bak burada bir uygunluk anlamı var. Çocuklara göre dünya sadece oyundan ibaret. Çocukların görüşüne göre, kanaatine göre dünya sadece oyundan ibaret. Bu seneki sınav öncekilere göre daha zormuş, bir karşılaştırma, bir kıyas yaptı ve bu seneki sınavın öncekilere göre daha zor olduğu varsayımına ulaşmış. E karşı, denize karşı sevdiği şiiri okumuş. Nerede okumuş? Denize karşı bir yönünü belirtiyor. Sabaha karşı şiddetli bir yağmur bastırmaya başlamış. Ne zaman şiddetli bir yağmur bastırmaya başlamış diyorum.
Sabaha karşı diyor. Bu da bin, bu da bin değil. Benim için zaman anlamı da. E doğru, şubeye doğru saatlerdir yürüyorum. Yine aynı şekilde denize karşıdaki şubeye doğrudaki aynı yön. Sabaha doğru varacağımızı umuyorum. Yine aynı şekilde zaman anlamı kullanılmış burada. Mek üzere, konuştuğumuz üzere yarın gelip işe başlayabilirsin. Konuştuğum üzere, konuştuğum şekilde aynı anlamda kullanılıyor. Geri getirmek üzere kitabımı sana verebilirim. Geri getirmek koşuluyla kitabımı sana verebilirim. Koşul anlamında. Arkadaşını karşılamak üzere otogara gitti. Arkadaşını karşılamak amacıyla otogara gitti. Uçağımız kalkmak üzereydi. Zaman anlamı var burada. Den dolayı geliyorum. Hastalığından dolayı sık sık hastaneye gidiyor. Neden hastaneye gidiyoruz? Hastalığından dolayı. Burada bir nedeni var hastaneye gitmesinin. Den beri dediğim zaman da dün akşamdan beri seni arıyorum. Ne zamandan beri beni arıyorsun diye soruyorum. Dün akşamdan beri. Burada bir zaman anlamı söz konusu. Geliyorum yine güncelleme üçe. Dair sözcüğü edattır ama her zaman değil yine. Sadece üstüne anlamı kattığı zaman edat oluyor. Dair sözcüğü edat fakat üstüne anlamı kattığı zaman oluyor. Her zaman değil. üç güne kadar buraya geleceğini söyler ve ben de evden neden ayrıldığıma dair açıklama yaparım. Bu şöyle, üç güne kadar neden buraya geleceğini söylerse ve ben de söyler ise eğer ben de evden neden ayrıldığıma dair açıklama yaparım. Bak, önce onun bir şey yapması gerekiyor, sonra benim bir şey yapmam gerekiyor. Anladın mı? Burada bir üstünlük var. Önce o yapacak, sonra ben yapacağım. Üstüne anlamı katıyor. Bundan dolayı üstüne anlamında kullanılıyorsa dair kelimesi, bu da aynı şekilde edat olmuş oluyor. Geliyorum den başka. Senden başka göremem kimseyi diyor. Yine senden başka denden bir karşılaştırma var. Benden başka herkes okula gitmiş. Benim dışımda ben, ben benden hariç herkes okula gitmiş. Burada bir hariç bir dışında anlamı var yine. Mi edatına geliyorum. Kardeşin İstanbul'dan döndü mü? Soru edatı. Hızlı hızlı bir araba aldık. Yine aynı şekilde pekiştirme olarak kullanılmış. Buradaki mumi pekiştirme anlamında kullanılmış. Son güncellemeye geliyorum. Benim minik turtam son güncelleme güncelleme dördüm. Ki'yi biz ne yapıyorduk? Ayrı yazıldığı zaman buna hep bağlaç diyorduk. Ama artık ayrı yazıldığında biz ki'ye sadece bağlaç demeyeceğiz. Edat da olabilir diye bakacağız her seferinde. Ama şöyle basit bir yönü var. Her zaman olmayabilir ama yüzde doksan dokuz böyle. En sona geldiği zaman, cümlenin sonuna geldiği zaman o edattır. Bu kadar basit. Eğer ki cümlenin sonuna geldiği zaman edattır. Çünkü e, cümlenin sonuna geliyor. Bir cümleyi bağlamıyor artık. Hani cümle bitmiş. Cümlenin sonuna geldiği için o artık edat. Hani bağlaç değil. Ve zaten ayrı yazıldığı için sen bunun bağlaç ya da edat olacak. Başka da bir sözcük türü olma ihtimali yok. Ama cümlenin en sonuna gelmesi gerekiyor. Çünkü cümlede hani en sonuna geldiği için onun devamında herhangi bir kelime yok. Cümleyi birbirine bağlamıyor. Kelime, kelimelerle devam etseydi cümleye birbirine bağlardı. Bağlaç derdik ama cümlenin en sonuna geldiği zaman biz buna edat diyeceğiz. Kınama, pekiştirme, yakınma, şüphe anlamları katıyormuş. Kınama, pekiştirme, yakınma ve şüphe anlamı katıyormuş. Böyle de olmaz ki dediğim zaman bir şeyi kınıyorum, tamam mı?
Kınama. Bakın burada kınama anlamında kullanılmış. Böyle de olmaz ki ele güne karşı yapayalnız. Böyle de olmaz ki dediğim zaman burada bir kınama anlamında kullanılmış. Laf atmadan da duramaz ki dediğim zaman yine aynı şekilde bir kınama anlamında kullanılmış. Ocağın altını kapattım mı ki diye düşünüyorum. Bir şüpheye düştüm. Kapattım mı kapatmadım mı çok emin değilim. Bak burada da bir şüphe anlamında kullanılmış benim minik turtam. Gördün mü bak burada şüphe, kınama ve kınama anlamında kullanılmış. Aynı zamanda ki fark ettiysen cümlenin sonuna gelmiş. Çünkü devamında cümle yok. Bağlaç olması için devamında cümle olması lazım ve buradaki cümleyle buradaki cümleyi birbirine bağlamış olması lazım. Bağlayabilecek, biliyor olması lazım. Ama ki'den sonra herhangi bir kelime var mı? O cümleyi devam ettirecek kelime ya da kelimeler yok. Bundan dolayı cümlenin sonuna geldiği için edat oluyor, bağlaç olamıyor. Bakayım. Son slaytım buydu. Burada edatı bitirmiş oluyorum. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.